Aşağıdaki grafikte bir üçgenin herhangi bir iç açısının ölçüsü gösterilmiştir. A B C ve C D E birer üçgen olduğuna göre A eksi B farkı kaç derecedir diye sorulmuş bize. Ha bakın iki tane üçgenimiz var arkadaşlar. Bunlardan ilki A B C üçgeniymiş. Diğeri de C D E. Pekala, bu da C D E olsun. Şimdi dikkat edin, bize grafikli açıları göstermişler. Birazcık değişik bir soru olmuş arkadaşlar ama güzel de bir soru olmuş. Ö S Y M biliyorsunuz böyle farklı konuları birleştirmeyi seviyor. Burada da grafik bilgisiyle üçgeni ne yapmış arkadaşlar? Birleştirmiş. Hoş bir soru olmuş. Diyor ki A açısının ölçüsü A derece. Ha, demek ki burası A'ymış. Pekala. B açısının ölçüsü seksen derece. O zaman burası seksenmiş. C'nin ölçüsü de B dereceymiş. Demek ki burası B'ymiş. E dikkat edin, burada da bir C var. Ha, demek ki burada ne olacak? B. E, D'nin ölçüsü elli derece. Ve son olarak E'nin ölçüsü de kaç dereceymiş? doksan derece. Evet, birazcık yamuk çizmişiz ama burası da doksan derece. E tamam, soru bitti bakın bunu hallettikten sonra. doksan, elli, yüz kırk. O zaman B'ye ne kaldı arkadaşlar? kırk. E B kırk ise geldim buraya yazdım. seksen, kırk, yüz yirmi. A'ya ne kaldı arkadaşlar? altmış mı? A eksi B farkını soruyor. altmış eksi kırktan yirmi. Aradığımız cevap D şıkkı. Şekildeki duvara dayalı merdivenin K ucu O noktasına on birim uzaklıkta, L ucu O noktasına on beş birim uzaklıktadır. Merdivenin A noktasında bulunan Esra'nın duvara ve yere uzaklığı birbirine eşittir. Ha, duvara ve yere uzaklığı birbirine eşitmiş arkadaşlar. Uzaklık deyince ne yapıyorduk? Dik uzaklık anlıyorduk, doğru mu? Buna göre Esra'nın yere olan uzaklığı, o zaman şuraya x dersek bizden x'i istiyor. E şimdi dikkat edin arkadaşlar, bu vatandaş doksan derece. E burada doksan, demek ki bu buna paralel. E paralellik var, uzunluk istiyor. Demek ki burada Thales uygulayabiliriz değil mi? Şimdi burası x'e o, burada x oldu mu? E tamamı on beşti. Buraya ne kaldı arkadaşlar? on beş eksi x. Artık Thales'i yazıyorum. Ne diyeceğim? on beş eksi x'in on beş oranı eşittir. Hop, burası da x değil mi arkadaşlar? Bunlar birbirine eşitti ya. Ha, x'in ona oranı. Artık gerisi kolay. beşe böl üç, beşe böl iki mi? İçler dışlar yap. otuz eksi iki x eşittir üç x'ten. beş x otuzdan x eşittir kaç gelecektir? altı. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Aşağıdaki şekilde A, B ve C köşeleri doğrusal olmak üzere iki eş dik üçgen çizilmiştir. Bu dik üçgenlerden bir tanesi B köşesi etrafında negatif yönde belirli bir miktar döndürüldüğünde üçgenlerin kısa kenarı ile uzun kenarı çakışmıştır. Ha, şu vatandaşı şöyle döndürdük. Şu B K bunun üstüne gelene kadar, doğru mu? Bakın burada gelmiş B K üssü. A da buraya gelmiş A üssü.
Dik üçgenlerin kısa kenarı yedi birim ve son durumda K üssü L de beş birimdir. Buna göre X'i istiyor bizden. Şimdi dik üçgenlerin kısa kenarı yedi birim ya. O zaman burası da kaç olacak arkadaşlar? yedi. Bakın böylece dik üçgenin uzun kenarını da bulduk sanki, değil mi? Bakın burası kaç birim? on iki. Ha, o zaman bu da ne olacak? on iki. Çünkü üçgenler eş üçgenlerdi. E o zaman şurası da doksan. Soru bitti mi? Görüyorsunuz değil mi? beş, on iki, on üç aradığımız cevap E şıkkı. Taban kenarının uzunluğu on sekiz birim ve yüksekliği on iki birim olan A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki karton şekil birde gösterildiği gibi A H boyunca kesilerek özdeş iki parça ayrılıyor. Daha sonra sağdaki parça çevrilerek H C kenarı ile A H kenarı çakışacak biçimde şekil ikide gösterildiği gibi yapıştırılıyor. Ha, ters çevirdik. Ne yaptık? Yapıştırdık. Tamam. B, H ve A üssü noktaları doğrusal. G ile K'da bulundukları üçgenlerin ağırlık merkezleri olduğuna göre bizden G K X uzunluğunu istiyor. Şimdi hatırlayınız, ikizkenar üçgende yüksekliği çizdiğiniz vakit bu yükseklik hem açıortay hem de kenar ortay oluyordu, doğru mu? Ha, bakın dokuz on iki, o zaman bu dik kenarlarda ne oldu? Yani şu hipotenüsler, ikizkenar üçgenimizin ikiz kenarları, onlar da on beş mi oldu? Şimdi bu verileri gelip aşağıya aktaralım. Bakın A C kaç? on beş. O zaman şu A üssü C üssü de kaç olacak? on beş. E, A B zaten kaç arkadaşlar? on beş. Şimdi soruyu çözmeden önce bir hatır yapalım. Bu ağırlık merkezi dediğimiz şey neydi? Kenar ortayların kesim noktası, doğru mu? Peki bir dik üçgende bu kenar ortayı çizdiğimiz zaman ne oluyordu arkadaşlar? Muhteşem üçlü değil mi? Bu ikisiyle beraber bu üçüncü parça da eşit oluyor idi. O zaman ben şu A B H üçgeninde gelir şunu çizersem şurası doksan derece ya. E, ağırlık merkezinden geçtiği için bakın G noktası ağırlık merkezi ne olacak? Kenar ortay. Yani bura on beş bölü iki, burada on beş bölü iki olacak mı? Peki doksandan gelen kenar ortay neydi? Muhteşem üçlü. O zaman burası da kaç olacak arkadaşlar? on beş bölü iki. Peki devam edelim. Ağırlık merkezinin bir güzelliği vardı, hatırlayınız. Bütün üçgenlerde ağırlık merkezi daima bulunduğu kenar ortayı K'ya iki K oranında parçalıyordu, doğru mu? Kenara yakın olan kısım K, köşeye yakın olan kısım iki K. O zaman bakın buraya ben K dersem burası iki K olur mu? Ha, ne oldu tamamı? üç K eşittir on beş bölü ikiden. K kaç geldi? beş bölü iki. Demek ki şu aşağısı beş bölü iki. Bu iki K dediğimiz yerde kaç olacak? beş. O zaman bakın şurayı şöyle temizleyelim. Demek ki ben bunu çizdiğimde şurası kaç birim geliyormuş? beş birim. Peki aynı mantığı buraya da uygulayınca bunu da çizersem burada beş gelir mi? Peki şu arada doksan derecedir dersem bana inanır mısınız?
İnanmayalım değil mi? İspatlayalım. Nasıl yapacağız o işi? Bakın şunu şöyle uzatın. Bizim dik üçgenin A H uzun kenarına bakan açısına ne diyelim? Beta. O zaman bunu uzatırsak arkadaşlar burası ne olacak? Beta mı olacak? Peki şuralar arkadaşlar birbirine eşitti ya. Değil mi? Muhteşem. O zaman bura beta ise burada beta olacak mı? Peki aynı şekilde bu vatandaşla bu vatandaş da birbirine eşit. Bura beta ise burada beta olacak mı? Şimdi şu köşe doksandı. Bura beta ise şuraya doksan eksi beta kaldı mı? Ha, doksan eksi beta beta. Hakikaten de bura kaç dereceymiş? doksan derece. E soru bitmiş o zaman. Burası beş. Burası beş. Benden x'i mi istiyor? beş, beş, beş kök iki. Yani aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısı yüz seksen derece çarpı n eksi iki bölü n formülüyle hesaplanabilir denmiş. Sağ olsunlar çokgenin bir iç açısının formülünü bize hatırlatmışlar. Aşağıdaki şekilde birer kenarları ortak düzgün sekizgen ile dikdörtgen verilmiştir. D F L noktaları doğrusaldır denmiş. sekseni vermiş, benden alfayı istiyor. Şimdi hemen ne yapalım? Düzgün sekizgenin bir iç açısını bulalım. Ama ben bu formülü pek sevmiyorum. Bunu kullanmayacağım. Ben şunu daha çok seviyorum. üç yüz altmış derece bölü n formülü. Neydi bu? Dış açı formülü, doğru mu? Bütün çokgenlerin dış açılar toplamı üç yüz altmış derece. E, n tane dış açısı var. Hepsi birbirine eşit. O zaman bir tane dış açısı üç yüz altmış bölü n mi gelir? Yani üç yüz altmış bölü sekizden bir dış açımız kaç geldi? kırk beş. E, yüz seksenden de kırk beşi çıkartırsam demek ki bir iç açımız kaç gelecek? yüz otuz beş. Peki yüz seksenden yüz otuz beşi çıkartın yirmi iki. Şey kırk beş pardon. yüz seksenden yüz otuz beşi çıkartın kırk beş. ikiye bölün, demek ki buralarda yirmi iki buçuk mu arkadaşlar? Ha, artık buraları bulduk yirmi iki buçuk diye. O zaman şurayı da bulduk. Tamamı yüz otuz beş ya. yirmi iki buçuğu buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? yüz on iki buçuk. Peki tamamı yüz otuz beş. E, sekseni buradaysa buraya ne kaldı? elli beş. Galiba alfayı bulduk değil mi? yüz on iki buçuk. elli beş daha yüz altmış yedi buçuk mu? yüz seksenden yüz altmış yedi buçuğu çıkartırsak buraya da ne kaldı arkadaşlar? on iki buçuk. Yani aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı, alanı yirmi dört birim kare olan A B C D dörtgeni şeklindeki kağıt şekil birdeki gibi E C boyunca katlanarak şekil iki elde ediliyor. Katlama sonucu üst üste gelmeyen bölgelerin alanları toplamı on birim kare olduğuna göre katlama sonucu oluşan iki katlı bölgelerden birinin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi katlama sorusu yine aynı mantıkla çözüyorum. Soruyu katlanmış şekil üzerinde çözeceğim ve şu katlanmış şekli önce orijinal haline çevireceğim. Doğru mu? Şurası kimmiş? B. Şimdi diyor ki bakın, katlama sonucu üst üste gelmeyen bölgelerin alanları. Bakın üst üste gelmeyen bölgeler bunlar. Birisi A, Birisi B, birisi de C. Peki şuraya ne diyelim? D diyelim mi? Burası ne? Üst üste gelen kısım, doğru mu? Şimdi hatırlayınız ne diyorduk katlama sorular için? Bir şekli katladığınızda bölgenin alanı değişmez, yer değiştirir diyorduk, doğru mu? Şimdi bakın şu vatandaş Ceyhan, Bursa üssü Edirne üçgeni D artı C mi? O zaman buradan olacak D artı C. Çünkü bu arkadaşı ben katladığımda buraya gelmiş. Bölgenin alanı değişmez, sadece yer değiştirir. O zaman bakın bu bilgileri şu yan tarafa aktarırsak burası neymiş arkadaşlar? D artı C. Peki şurası ne? B, D, A. Burada B, D, A. E, toplam alan neymiş? yirmi beş bir, yirmi dört birim kare değil mi? E, toplayalım, ne var? Bir B var, iki D var, bir A var, bir C var. Yani A, B, C, iki D kaçmış? yirmi dört. Peki bana bir şey daha vermişti. Üst üste gelmeyen bölgeler. Kimler onlar? B, C ve A değil mi? Ha, A, B, C. O da kaçmış? on muymuş? Ha, o zaman bakın şurası on sa demek ki iki D'ye ne kaldı? on dört. Değil mi? on artı on dört yirmi dört. E iki D on dört ise demek ki D kaçmış? yedi. Neyi soruyor bize? İki katlı olan bölgelerden birinin alanı. İki katlı olan bölge şu D'nin alanı değil mi? Bakın üst üste gelenler burası. Ha, demek ki benden D'yi istiyormuş. O da kaçmış? yedi. Aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Aşağıdaki şekilde ikizkenar uzunlukları birbirinden farklı ve taban açıları altmış derece olan ikizkenar yamuk biçimde kağıt parçaları verilmiştir. Bu üç kağıt parçası aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi birleştirilerek bir üçgen elde ediliyor. E şimdi bakın şu köşeler altmışar derece ya. Yani bakın şuralar altmışar derece değil mi? E dolayısıyla oluşan bu üçgende ne oluyor arkadaşlar? Haliyle eşkenar üçgen. Tamam. Buna göre yukarıda oluşturulan üçgenin çevresini. O zaman bir kenarı bulursak çevre kolay. Şimdi bana neler vermişti? Üst kenarları vermiş, doğru mu? altı, dört ve üç diye. Yani nereler? Bakın şurayı vermiş altı diye. Burayı vermiş dört diye. Ve burayı vermiş üç diye, doğru mu? Ha, o zaman soru bitti ya. Bir hatır vardı, hatırlıyor musunuz? Şimdi yapayım, hemen hatırlayacağınız. Bir eşkenar üçgende içeride bir tane nokta aldınız. Rastgele, nerede olduğunun önemi yok. Bu noktadan kenarlara paralel çizerseniz, bakın bu buna paralel olsun. Bu buna paralel olsun. Ve son olarak bu da buna paralel olsun. İşte bu üç paralelin toplamı bana bir tane kenar veriyordu arkadaşlar. O zaman altı, dört daha on, üç de burada var on üç. Ha, demek ki bir kenar kaçmış? on üç deriz. Hocam ben bu formülü bilmiyorum ya, değişik bir şeymiş derseniz de bunu bir formül gibi durum görmeyin. Bu bir kısa yol arkadaşlar. Pratik yol. Mesela farz edin ki bilmiyorsunuz. Kendiniz çok rahat ispatlarsınız. Nasıl? E, şu paralellerden birisini uzatın bakın. Şunu şöyle uzattınız mı? Burası altmış ise burada altmış oldu mu yöndeş açıdan? E, altmış, altmış, altmış. Ha, bakın ne oldu? Eşkenar.
O zaman burası dört ise o zaman burada dört oldu. Burada dört oldu. Şimdi dikkat, şurası altı ya. Hop, paralellikten burada altı oldu mu? E şimdi şu ikizkenar yamukta hatırlayınız. O zaman burası üç ise burada üç. Öyle değil mi? Ha, ne oldu? Bir kenar on üç geldi. Yani çok da böyle ezberlenecek bir formül değil. Sadece işin pratiği. Hemen pat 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 topla on üç. Bilmiyorum. Uzak paralellerden birisini zaten kendinde görebilirsiniz. O zaman bir kenarı on üç ise çevresi kaç olacak? on üç çarpı üç otuz dokuz. Aradığımız cevap D şıkkı. A B C D dikdörtgeni şeklindeki kartondan sarı ve mavi renkli üçgenler kesilip A ve B köşeleri orijine, uzun kenarları x ekseni üzerine gelecek şekilde dik koordinat sistemin birinci bölgesine yerleştiriliyor. Yani şu köşe doksan derece olmak üzere ne yapılmış? Şuraya yerleştirilmiş. Bunu gidip de arkadaşlar böyle dik koordinat sistemi falan diyor. Aman Allah'ım bu bir analitik sorusu gibi düşünmeyin. Sadece şu köşe doksan derece olduğunu göstermek için böyle bir ifade verilmiş. Yoksa bildiğiniz dikdörtgen sorusu yine. sekizi, üçü, altıyı, on altıyı vermiş. Sarı boyalı bölge ile mavi boyalı bölgenin çakıştığı alan. Ha, neresi orası? Şurası değil mi? İşte benden buranın alanını istiyor. Peki bulabilir miyiz? E buluruz. Şu uzunlukları taşırsak bakın mavinin kenarları kaça kaç arkadaşlar? altıya sekiz. Bakın A F altı değil mi? Ha, F burada, demek ki burası altı. Peki bizim sarı dik üçgenin bir kısa kenarı kaç? üç mü? O zaman burası üç ise burada kaç olacak? üç. E devam edelim. Mavinin uzun kenarı kaçtı? sekiz. Ha, demek ki burası sekiz. Sarının uzun kenarı kaç? on altı. O zaman sekiz buradaysa burada kaç geldi? sekiz. Oo, bakın çok güzel bir şey geldi. Şu altıyı şuradan silelim. Şurayı üç üç diye yazayım. Güzelliğe bakın şimdi. Ne yapacağım? C ile F'yi birleştireceğim. Ve şu noktanın size ağırlık merkezi olduğunu söyleyeceğim. Değil mi? Hocam niye? E dikkat edin, şu vatandaş üç üç bölmüş kenar ortay değil mi? E bu vatandaş da sekiz sekiz bölmüş kenar ortay değil mi? E kenar ortayların kesim noktası da ne oluyordu? Ağırlık merkezi. Hatta şunu şöyle çizersek bu da ne oluyordu arkadaşlar? Ağırlık merkezinden geçtiği için kenar ortay. Peki şuraya bir hatır diyelim. Bu ağırlık merkezinin bir güzelliği vardı. Neydi o? Bir üçgende bütün kenar ortayları çizerseniz, yani şu ağırlık merkezi olmak üzere bütün kenar ortaylar çizildiği zaman karşımıza eşit alanlı altı tane üçgen geliyordu. Doğru mu? Yani üçgeni altı eş parçaya bölüyordu. O zaman burası A. Burası A. A, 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 A. Tüm alan ne oldu? altı A. Tüm alan ne? altı çarpı on altı bölü iki değil mi? altılar gitti. Demek ki A kaçmış? sekiz. Benden şu kısmı istiyordu galiba değil mi? Üst üste gelen kısımları. Yani iki A'yı. O da on altı. Cevabımız E şıkkı gelecektir.
Şekildeki turuncu ve mavi karelerin bir duvar ile iki farklı durumu resmedilmiştir. Birinci durumda A noktasının duvara olan uzaklığı on altı birim. İkinci durumda B noktasının duvara olan uzaklığı da yirmi birimmiş. Yukarıdaki verilere göre turuncu karenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi bakın şu mavi karenin bir kenarına ne diyelim? X diyelim. Şimdi A'nın duvara olan uzaklığı kaç birimdi? on altı. O zaman ben buraya X dersem turuncunun bir kenarı ne olacak? on altı eksi X. Şimdi gelip bunları aşağıya aktaralım. Bakın mavinin bir kenarı X. Yani şurada X. Turuncunun bir kenarı ne arkadaşlar? on altı eksi X. O zaman şurada on altı eksi X. Ha, şuraya da ne diyelim arkadaşlar? Y diyelim mi? Şimdi şurada bir hatır yapalım size. Neyi hatırlatacağız arkadaşlar? Bir karenin herhangi bir kenarına şöyle bir dik üçgen çizerlerse siz de şu kenarı uzatın. Buradan bir dik gelin. Bu ikisi birbirinin eşi olur diyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Neden öyle bir şey oluyordu? E şuraya A deyin, buraya B deyin. A artı B doksan değil mi? E doksan B A, doksan A B. Açılar aynı. E doksanın baktığı karenin kenarı, doksanın baktığı karenin kenarı. O zaman bunlar ne oldu? Eş oldu. Yani şuraya M desek, buraya N desek, buraya M desek, buraya N desek diyorduk. Doğru mu? M, N, M, N şeklinde yazabiliyorduk. O zaman bakın burada da o dik üçgenlerden yok mu? Görüyorsunuz değil mi? Turuncu karenin etrafını sarmış. O zaman bununla bunun eşi. Ha, X, Y, X, Y diye rahatlıkla ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ha bakın böylece burası da ne oldu? iki x artı y mi oldu? iki x artı y de kaçtı arkadaşlar? B'nin duvara olan uzaklığı yirmi birim. Şimdi buradan sonra şurada bir Pisagor yazıp bu denklemle beraber ortak çözerek x'i y'yi bulabiliriz. Fakat sanki eziyet olacak gibi değil mi? O zaman ne yapalım? Hatırlıyor musunuz? Pisagor yazmayın, meşhurları deneyin diyorduk. Meşhurları denediğiniz zaman zaten çoğunlukla çıkıyordu. Çünkü o meşhur üçgenlere göre genelde sorular yazılıyor. Şimdi dikkat edin, burada şöyle bir uyanıklık yapacaksınız. Bu kenar x iken hipotenüs on altı eksi x. O zaman ben x'e ne dersem hipotenüsle beraber bir dik üçgen oluşturabilir diye düşüneceğiz. Mesela x'e beş desem olur mu? beş, bura ne oldu? on bir olmadı değil mi? Neden? beşe on bir diye bir dik üçgen yok. Ama sanki x'e altı desem burası kaç olur? on olur değil mi? Bakın altı, on. Ha, demek ki y'de kaç gelir arkadaşlar? sekiz. Sağladı mı? Sağladı ama bu dik üçgeni sağladı. Bakalım bu denklemi sağlayacak mı? Bir de bunu da sağlaması lazım değil mi? E, x'e ne dedik? altı. Buna karşılık y'yi kaç bulduk? sekiz. Sağladı mı? on iki, sekiz daha yirmi sağladı. Ki zaten sağlayacağını siz de biliyordunuz değil mi? Çünkü soruları yazanlar hep bu dik üçgenleri kullandıkları için ne yapacak? Bu değerleri verdiğiniz zaman mutlaka birinden birine bu denklemi çözeceksiniz. O zaman soru bitti. Bizim turuncunun bir kenarı kaçmış? onmuş. Çevresi kaç olur? dört tane on, kırk. Aradığımız cevap A şıkkı.
Bir ayrıtı iki birim olan küplerden yedi tanesiyle aşağıdaki cisim elde ediliyor. Daha sonra elde edilen bu cismin taban yüzeyi hariç bütün yüzeyleri boyanıyor. Buna göre boyanan yüzeylerin toplam alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar prizmalarla alakalı karşınıza çıkabilecek belki de en kolay sorulardan birisi bu. Fakat bunun aksine ÖSYM'de en çok bu soru tipini seviyor arkadaşlar. Yani bir şeyi bir üst üste koyuyor. Birinin içinden bir parça çıkartıyor. Birini diğerinin üstüne koyuyor. Yüzey alanı soruyor. ÖSYM'nin en favori soru tiplerinden birisi bu. Bir o kadar kolay ama bir o kadar da ÖSYM bunu seviyor. Onun için bu tip soruları arkadaşlar iyi çalışın. Şimdi ne yapacağız? Görünen yüzeyleri sayacağız. Çünkü mantık şudur. Görünen yüzey kadar arkasında da görünmeyen yüzey vardır. Doğru mu? Mesela şurada bir yüzey var mı? Var. E bunun tam karşısında şu arkada da bir yüzey var mı? Var. O zaman görünenleri sayalım. Çarpı iki deriz. Bütün yüzeyleri ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. E hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane gördüğüm yüzey var mı? Var. Çarpı iki ile demek ki şekilde kaç tane yüzey var? otuz tane. Fakat diyor ki taban yüzeyi hariç diyor. O zaman taban yüzeyi ne yapacağım? Çıkartacağım. Peki nasıl bulacağım? E, tavanda gözüken yüzeyleri sayacağım. Alt tarafındakiler tabandadır. Bakın şu tavanda bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bu beşin tam karşısındaki beş de tabandadır. O zaman onları çıkartacağım. Demek ki boyanacak toplam yüzey sayısı kaçmış? yirmi beş. Peki bir yüzeyin alanı kaç bulursam çarpacağım yirmi beş ile soru bitecek. Bir kenar iki vermiş demek küp bu. O zaman burada iki. Ha, bir yüzeyin alanı kaç gelecek? dört. O zaman yirmi beş çarpı dörtten boyanacak tüm yüzeyin alanı yüz birim kare. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir.